Dereleri aksa yukarı aksa.
Yıllardır 40'ı aşkın ilde faaliyet gösteren bir Chopper kulübüdür. Ve yurt dışında temsilcilikleri olan ve hala büyümeye devam eden, bugün de Tokat'tan, Amasya'dan, Sivas'tan, Rize'den, Samsun'dan, Çerkezköy'den gelen yelekli arkadaşlarımız ordunun kurulumu konusunda kendilerine destek olmak amacıyla buradalar. Yine aramızda olan diğer iki tane kulübümüz ve Giresun'dan da gelen misafirlerimiz var. Bu da şunu gösteriyor. Türk Riders Ordu'da değil, Türkiye'nin neresinde olursa olsun yalnız kalmadığını sizin gibi kıymetli dostları sayesinde hissediyorum. Geçen hafta ben bu konuşmanın biraz heyecanlı bölümünü Edirne'de yapmıştım. Bugün heyecanlı değilim. Bura biraz daha böyle baba ocağına yakın olduğundan herhalde. Biraz daha Anadolu'msu koktuğu için bu coğrafya. Sizi de kendimiz gibi gördüğümüzden pek heyecanlı değiliz. Gelecek haftada İsviçre, Zürih'teki arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Muhtemelen ondan sonraki haftada Van ve Kars'ta bir toplantı yapılacak. Artık güneş doğudan yükseliyorsa biz de gidip doğuda Türk Riders'ın nasıl yükseldiğini o kuruluşlarla biz de izleyeceğiz.
Kulübüme, kulübüme sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
kulüp kurallarını,
kulüp kurallarını
kayıtsız şartsız uygulayacağıma,
kayıtsız şartsız uygulayacağıma and içerim.
Birimiz, hepimiz,
birimiz, hepimiz.
Şimdi bugün normalde bir il başkanlığı kurulurken etik kurallar gereği genel başkan giydirir ilk başkana yeleği. Ama başta size söyledim ben. Sizler gibiyim ben de, yani sizi kendime yakın hissediyorum diye. Ben bu yetkimi bugün en yakın il olan Amasya Başkanı'nı ben buraya çağırıyorum. Amasya Başkanı vekaletimi veriyorum ve Raşit kardeşime benim adıma Amasya Başkanı yeleğini giydirecek.
Hayırlı olsun kardeşim. Bizim kulübümüzü bu Karadeniz bölgesinde temsil eden, ta Lüleburgaz'dan gelip de buralarda kendini yalnız hissettiğini düşündüğümüz Rize temsilcimiz Aydın kardeşimiz. İçeriden kalan bir şey olmasın.
Fotoğraf çekenler var değil mi?
Videoyla beraber fotoğraf çekiyoruz. 8 Mart olması nedeniyle bir yelekli bayan arkadaşımız var. Bu bayan arkadaşımızın yeleğini de Sivas'taki bayan yeleklimiz giydi. Bugün itibariyle, şu andan itibaren Ordu ili kurulmuş oluyor. Ordu Başkanı'nın bize bir sürprizi var. O da bugün Ordu'da 3 prospekt arkadaşın prospektlik sürecinin bugün başladığını ilan ediyor. Yelek perçinleme olayına gelince lütfen arkadaşlara biraz yavaş davranalım. Cem abi yok mu? Aydın abi
Bekliyorum.
Köyde yatıp.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Size gelmeden önce şöyle bir Şimdi bölüm sonu canavarındayız. Genel Disiplin Kurulu Başkanı'nın namı buralara kadar geldi.
Ama yüzük yok parmağında. Şöyle söyleyeyim. Bakın bugün ne ejderha var, ne teşkilat-ı mahsusa var. Onlar yok. Ramazan'a mütevellit geldi.
Hayırlı bayramlar.
Ay ne güzel sarı. Genel Başkanım azıcık geriye. Azıcık geriye biliyoruz. Özgür de her seferinde yiyor.
Ya uzak duruyorum, elinin tersiyle bana vuracak.
Özgür de her sefer, her sefer, her sefer, her seferinde iyi veriyor.
Sen niye vuruyorsun? Sen niye vuruyorsun?
Acıdan vurdum.
Bana bak, kendine gel. Ulan seni de, senin işini de. Bırakın ya, bırakın beni öldüreyim.
Bırakın, dokunmayın. Bırakın. Çok iyi bu. Karşılık duruyor.
Duymadın.
Gel bakalım. Yalnız var ya, gelirken nasıl geliyor? Hiç gördünüz mü şöyle?
Ben mi? Ben mi? Ben mi?
Yok, benimkiler kadar büyük değil.
Dalak böbrek kalmadı adamda.
Yok yok.
Yarın ameliyat
Taşları olanın taşları düşüyor. Ama zaten altı tane. Başka yok. E, tamam iyi ya.
Abi o bayan ha.
Ciğer kalmadı, ciğer.
Azıcık konuşalım, evde konuşamıyoruz. Bari burada konuşalım.
Aydın.
Ben yapmayacağım.
Gel gel.
Siz ellerinizi açın.
Aç ellerini, ellerini aç bekle. Sen ellerini aç devam.
Oğlum o başka bir şey.
Türk Riders gibi profesyonel Türkiye genelinde faaliyetler olan bir kulübün de olması Ordu motosiklet hayatı için daha profesyonel ve daha güzel günler bizim için vaat ediyor. O yüzden çok mutluyuz biz de. Sonuna kadar yanınızdayız.
Teşekkür ederim.
Söyleyecek o kadar çok konu var ama bir cümle bu konuyu özetliyor. Bu kulübün arkasında, geri planında var olan ve bizim başarılarımıza imza atan, her ne kadar fırın erkekleri bu cümleyi kabul etmese de arkamızdaki eşlerimiz, kopilotlarımız, annelerimiz, kızlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve bu kadar önemli bir günde bizlerin buraya gelmesi konusunda bu yükselişe imza atan tüm bayanlardan Allah razı olsun. Aynı.